Mutlu yıllar sana, mutlu yıllar sana, mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar sana. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Bugün 6 Şubat. Bundan tam 16 yıl önce sen geldin dünyaya. Olacakları, neler yaşayacağını, hiçbir şeyi bilmiyordun. Ve bir gün bizim karşılaşacağımızı da tabii. Bir gün bir erkeğin biri senden hoşlanacak, sürekli seni izleyecek ve sonunda sana mesaj atacak. Ve her şey böyle başlayacak. Nereden bilebilirdin? Seninle tanışalı tam 600 gün oldu. Yaklaşık 38 ay. Bu 600 günün hepsi beraber olmasa da çoğunu beraber geçirdik. Kimi zaman soğuktan ellerimiz, ayaklarımız uyuştu. Yürüyemedik neredeyse. Kimi zamansa rüzgardan oturamadık. Kimi zaman da sıcaktan oturamadık. Piştiğimiz günler oldu. Biz yağmurda da beraber ıslandık seninle. Bütün duyguları seninle tattım. Bütün güzellikleri seninle öğrendim.
Huzuru tattım omuzlarında. Dünyada aşk diye bir şeyin olduğuna inandım. Gözlerine baktığımda. Sen yalnızca sevgilim değilsin ki benim. Ben sana sarıldığımda sadece sevgilime sarılmıyorum. Gerçek dostuma, anneme, babama sarılıyorum. Her şeyi birlikte yaşamak ve paylaşmak istediğim tek kişiye sarılıyorum. Ben her şeyi seninle yaşayalım istiyorum. İyi kötü her şeyi. Gezelim, tozalım, gülelim, ağlayalım, saçmalayalım, kavga edelim. Hatta küselim istiyorum. Çünkü o zaman daha çok bağlanıyoruz birbirimize. Ama hiç gitmeyelim. Sen bende, ben sende kalayım istiyorum hep. Şöyle bir yaklaşık 60 doğum günü daha beraber kutlayalım. Aslında bu 38 ay çok da uzun bir süre sayılmaz. Yine de ben hayatımın en güzel anlarını yaşadım. Ama önümüzde daha çok zaman var. Birçok güzel gün bizi bekliyor. Aylardır düşünüyorum ne yapsam diye. Güzel bir şeyler olsun istedim. Sen zaten benim için çok özel ve değerlisin. Ama bunu bugün daha çok hissettirmem gerekliydi. Seni ne kadar çok sevdiğimi söylemeyi. Başka bir yoldan denedim bu sefer. Bilemiyorum ne kadar başarılı oldum. Ama hala seni ne kadar çok sevdiğimi, benim için ne kadar çok değerli olduğunu anlatabilecek cümleler bulamadım. Daha nasıl anlatayım bilemiyorum ki. Sana bir şey olduğunda, başına bir şey geldiğinde ya da hastalandığında senden bin kat daha çok hissedebiliyorum içimde. Belki sensiz kalmaktan, belki kimsesiz kalmaktan korkuyorum. Senden önce yoktum ben sanki. Sen geldin, yaşamanın, aşkın nasıl bir şey olduğunu anladım. İyi ki varsın. Seni seviyorum. Doğum günün kutlu olsun.
Doğum günün kutlu olsun Buket. Yeni yaşın mutlu olsun Buket. Bir dilek tut gerçek olsun Buket. İyi ki varsın, iyi ki doğdun Buket.
Osman seni gerçekten çok seviyor ve doğum gününü tüm içten dileklerimle kutluyorum. Yeni yaşın sana sağlık ve mutluluk getirsin. İyi ki doğdun.
Buket'cim, Osman seni gerçekten çok seviyor. Ve doğum gününü tüm içten dileklerimle kutluyorum. Yeni yaşın sana sağlık ve mutluluk getirsin. İyi ki doğdun.
Ve şimdi sıra bende. İnşallah güzel bir şey yapmışımdır senin için. Beğenirsin. Seni çok seviyorum. Doğum günün kutlu olsun.
Doğum günün kutlu olsun Buket. Yeni yaşın mutlu olsun Buket. Bir dilek tut gerçek olsun Buket. İyi ki varsın, iyi ki doğdun Buket.